El Fethur Rabbani vel Feyzur Rahmani. Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Sohbetleri. 62. Sohbet Tevhid 14. Bölüm. Dinleyenlerden biri sordu. Yiyip içilenler haramlarla karışık olduğu zaman tutulan oruçlar ve kılınan namazlar sahih olur mu? Abdülkadir Geylani Hazretleri buna cevaben söze başladı ve dedi ki, helal bellidir, haram da bellidir. Şeriat bütün bunları sana açıklamıştır. Nelerin haram, nelerin helal olduğunu açıkça ortaya koymuştur. Kalbin bir şeye karşı çıktı ve hayır dedi mi, bil ki o haramdır. Bir şeye de evet dedi mi, bil ki o da helaldir. Eğer sükût eder, karşı da çıkmaz ve evet de demezse, bil ki o da şüphelidir. Eğer alışkanlıkları bir kenara atarsan, nefsin de sabırlı olursa buna kanaat denir. Bilirsin Allah'ın katına gönderilmiş nice ibadetler, nice oruçlar ve nice namazlar vardır ki onun nazarında hiçbir değeri yoktur. Çünkü o ibadetleri yapan kişi kalbini temizlememiştir. Allah'ın senden esas isteği ise kadere itirazdan ve Allah'ın gayri şeylerin sevgisinden temizlenmiş bir kalptir. Münafığın zahiri temizdir, dışı temizdir. Fakat batını pistir, içi pistir. İçinin pisliği adeta yüzünden akar. Fakat zahirde kendisini huşu içinde birisi olarak göstermeye çalışır. Sofi kisvelerine bürünür. Zahitliği yalnız elindedir. İçi ise dünyalık toplama hırsıyla yanıp tutuşmaktadır. Nefsi kendisinin övülmesine, başkalarınınsa yerilmesine meyyaldir. Gözü insanların elindekilerdedir. Arife gelince o yalnız kısmetlerine bağlıdır. Yalnız kendi kısmetindekileri almak ister. Kısmetinde bulunmayan şeylere asla göz dikmez. O adeta hükümdarın sır katibidir. İyiyi kötüden, adiyi adi olmayandan, ulviyi süfliden ayırt eden hakimidir. Evin üstadıdır, askerin sevk kumandanıdır. Kalbi temizdir. Hükümdara saygısı tamdır. İlim dalgaları onda birbiri üstüne gelir. Dünyanın denizleri onun kalbini dolduramaz. Onun kalbinin nazarında bütün göklerdekiler, yerdekiler ve sair varlıklar adeta yok mesabesindedir.
İşte bunlar arifin hususiyetleridir. Daha evvel saydıklarımız da münafık zahidin hususiyetleridir. Senin bunlardan haberin bile yok. Öyleyse insanlar hakkında rastgele suizanda bulunmaktan niçin kaçınmıyorsun? Arif'in nasıl bir insan olduğunu, münafık zahidin nasıl bir insan olduğunu bilmeden niçin Allah dostları hakkında da tıpkı münafıklar hakkındaki gibi suizanlarda bulunuyorsun? Ey dini vasıta edinerek ehli dünyanın elinden dünyalık kapmaya çalışanlar! Ey hakkın cahilleri! Sizler tevbekar olmaya şu avam tabakasından daha çok muhtaçsınız. Sizlerin tevbe etmeye onlardan daha çok ihtiyacınız var. Sizler günahlarınızı itiraf etmeye onlardan daha çok mecbursunuz. Sizde hayır yok, fayda yok, ruh yok, necat yok, nur yok, din yok. Dünyanızsa asla baki kalmayacaktır. Ona kör tabiatınızda ve hevai duygularınızda sıkı sıkıya yapışıyorsunuz. Dünyaya dünyalık için sarılıyorsunuz. Allah için sarılmıyorsunuz. Benim meşgalem sizinledir. Sözüm sizleredir. Abdülkadir Geylani Hazretleri bütün bu sözleriyle zamanının ve bulunduğu beldenin zahir ulemasına ve zahir vaizlerine işaret ediyordu. Onlar hakkı duymazlıktan geliyorlardı. Abdülkadir Geylani Hazretleri sözlerine devamla dedi ki, kimse konuşmuyor. Sanki söz sizlerden başkasınadır. Bugün benim lisanım ödünçtür, vücudum ödünçtür. Gurbet ve halvetle ünsiyet peyda etmek Allah'a yakınlığın anahtarıdır. Ey halvet halinde sükût eden kişi, asıl marifet halvette bulunmadığın zamanlarda da sükût edebilmektedir. Ey oğulcuğum, bu yolda önce halvet, sonra celvet gelir. Önce dilsizlik, sonra nutuk gelir. Önce Allah'a yönelmek, sonra insanların arasına karışmak gelir. Kişi önce halvet haline çekilmeli. Allah'la arasında ünsiyet peyda etmeli. Ondan sonra da tekrar halkın arasına karışıp onlarla hemhal olmalı ve onları Allah yolunda irşad etmelidir. Allah ile ünsiyet peyda etmeden ve o yolda varılacak menzile varmadan halkın arasına karışıp irşat vazifesine başlamak caiz değildir. Sıddıklardan biri der ki, mutlak helal ruhanilerdedir. Eğer ruhanilerden olmak istersen, halin ruhanilerin haline benzesin. İşte o zaman helalle haram arasını ayırt edebilirsin.
Senin özünün kandili marifetinin güneşidir. Yakınlığının kameri Rabbindendir. Haram nefsinin bulunduğu yerdedir. İçinde nefsinin bulunduğu her işte haram vardır. Kalbinin bulunduğu her yerde de şüphe vardır. Mutlak helalse özünün iyice mutmain olduğu ve safa bulduğudur. Bunlar aklın ötesindedir. Bir şey ki orada nefs vardır, haram yiyorsun demektir. Bir şey ki orada kalp vardır, şüpheliyi yiyorsun demektir. Bir şey ki orada özün mutmain olmuşluğu ve safası vardır, mutlak helali yiyorsun demektir. Niçin nefs daima kötülüğe meyyaldir denmiştir? Şunun için ki o senin yediğinin nereden ve nasıl elde edildiğine hiç aldırmaz. Haram mı yoksa helal mi olduğunu hiç düşünmez. Tıpkı kocasına nereden kazanırsan kazan, istersen hırsızlık yap ve beni besle diyen kötü kadın gibi helalle haramı ayırt etmez. İşte bunun içindir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Sen dinin esasına sarılmalısın. Sana dinin esası gerek. Dinin esası ahiret hayatıyla alakalı hususlarda sana yardım eder. Nefs biraz önceleri sözünü ettiğimiz kötü zevceye benzer. Sense helalle haram olanı birbirinden ayırt etmek istersin. Önüne kendi kazancından olan mutlak helal bir yiyecek gelmiş bile olsa yine de şöyle bir dur. Onun nasıl pişirildiğini ve nasıl hazırlandığını düşün. Olur ki hazırlanma esnasında haram karışmış olabilir. Bu maksatla kalbini özüne, özünü de Rabbine yakınlaştır. Bunu samimi olarak yaparsan Allah senin kalbine bir melek gönderecek. Eğer yenmek üzere önünde duran yemek helalse bu melek sana şöyle diyecektir. Size rızık olarak verdiğimiz şeylerin en temizlerinden yiyin. Bu hususta taşkınlık etmeyin. Sonra üzerinize gazabım vacip olur. Benim gazabım da kime vacip olursa muhakkak ki o helak çukuruna yuvarlananlardan olur. Taha Suresi 81. Ayeti Kerime. Allah'ın gönderdiği melek senin kalbine bu ayeti okur. İşte o anda sen de yemeği ye. Eğer yenmek üzere önünde hazır bulunan yemek haram veya şüpheli ise o zaman da melek senin kalbine hitaben şöyle der. Üzerine Allah'ın ismi zikredilmeyenlerden yemeyin. En'am Suresi 121. Ayeti Kerime.
Üzerine Allah'ın adı zikredilmeyenler haramdır. O halde öylesi yiyeceklere yaklaşma. Onlardan yeme. Hiç şüphe yok ki şanı yüce olan Allah o türlü yiyeceklerin sana getireceğinden daha faydalısını başka cihetlerden verir. Sen Allah'ın hükmünün ve takdirinin önünde teslimiyetle dur. Ta ki onun fazlının eli sana gelsin. Sen de hazlarını almaya elini uzatasın. Zühd, anlık ve kısa zamanlık bir ameldir. İleri derecede takva, bundan biraz daha uzun bir anlık bir amelden ibarettir. Marifetse ebediyete uzanan bir ameldir. Senin halini daha önceleri gelip geçmiş Allah dostlarının halleriyle mukayese ettiğimiz zaman sen de onlardan hiçbir şey göremeyiz. Sen nefsini yedirdin, içirdin. O ise seninle hep kavga edip durdu. Sen ona her istediğini verdin. O ise senin tepene bindi. Halbuki sen onun azgınlık yollarını kesmiş olsaydın, kendisini uysallaştırmakla iştigal etmiş olurdun. Oysa sen öyle yapmadın. Bilakis her arzusunu yerine getirerek şeytanına bir kapı açtın. Zira şeytan hiç durmadan ona boş emeller telkin eder. Nefsin dili yoktur. Ona hep telkinat yapılır. Seni cin şeytanları değil, insan şeytanları astırır. Fuzuli şeylere hırsın arttıkça nefsin de azgınlaşır. Eğer haramlardan, şüphelilerden ve her türlü fuzuliyattan kendini çekersen, işte o zaman nefsin ateşi söner, azgınlığı sükunet bulur. Eğer mübah olan şeylerde de biraz kısıntıya gidersen, o takdirde nefs iyice sakinleşir, heves ve arzuları kırılır, iyice uysallaşır. Kendisinde Allah korkusu ve Allah'ın rahmetinden ümit kesmeme ağaçları yeşermeye başlar. İçi aydınlanır, mutmain olur, kalbine bağlanır. İşte o anda kendisine şöyle hitap edilir. Ey mutmain olan nefs! Dön Rabbine. Sen ondan razı, o senden razı olarak. Fecr Suresi 27 ve 28. ayeti kerimeler. Avam tabakasından olanlara ölüm anında şöyle nida edilir. Sen Allah'ın evinde onun yakınlık sofrasının neresinde bulunduğunu kendin tayin et. Sen nerede bulunuyorsun? Onun yakınlık sofrası nerede? Allah'ın şu kelamını hatırla. Hiç şüphe yok ki onlar bizim indimizde hakikaten seçkinlerden, hayırlı kişilerdendi. Sad Suresi 47. ayeti kerime.
Sen ashab-ı kehfin köpeği gibi olmadıkça kalbin temizlenmez. Onun gibi Allah'ın kapısının eşiğine bağlanacaksın. Kalbinin Allah'ın huzuruna yakınlığını ispat edeceksin. Kalbin kapının eşiğinde Allah'ın rızasının çıkmasını bekleyecek. Sen henüz imanının zayıf olduğu anlarda şeriatın zahirine yapış. Allah'ın kitabının ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin ruhsat taraflarıyla, yani kolaylık taraflarıyla amel et. İmanın iyice kuvvetlendiği ve sarsılmaz hale geldiği zamansa işin zor ve sıkı tarafına yönel. Eğer nefsinin sırtına binersen kaderle ve kadere muvaffakat ederek Allah'a giden yolda yürür, ilerlersin. Hallacı Mansur idam edileceği sırada yanına birisi yaklaştı ve dedi ki, "Bana nasihat et." Hallacı Mansur ona şu cevabı verdi: "Nefsine eğil, onu bir şeyle meşgul et. Aksi halde o seni meşgul eder." Bir zamanlar güzel bir elbisem vardı. Bir ara paraya ihtiyacım oldu ve onu satmaya karar verdim. Bu maksatla birkaç defa onu pazara götürdüm. Ancak müşteri çıkmadı. Ben de onu birisine rehin bırakarak karşılığında bir miktar para aldım. Aradan zaman geçti. Bayram günleri geldi. Bu sırada elbiseyi kendisine rehin bıraktığım şahıs elinde benim elbisem olduğu halde çıkıp geldi ve bana şöyle dedi: "Al, elbiseni giy. Verdiğim parayı da helal ediyorum. Geri istemem." Direndim. Parayı vermeden elbisemi geri almak istemedim. Ancak adam bu sefer de şöyle dedi: "Eğer almazsan onu yakarım." Çaresiz kabul etmek zorunda kaldım ve anladım ki bu benim kısmetimdir. Ondan kurtuluş yoktur. Bu noktada zahitlik yapmakta manasızdır. Abdülkadir Geylani Hazretlerine ulemadan birisinin şu sözleri hatırlatıldı. Biz ilmi Allah'tan gayrisi için öğrendik. Fakat o Allah'tan gayrisi için olmaktan kaçındı. Yalnız Allah için oldu. Ardından bu sözün ne manaya geldiğinin izahı istendi. Abdülkadir Geylani Hazretleri buna cevaben söze başladı ve dedi ki: Evliyaullah için böyle bir söz tehlikelidir. Evliyaullah'tan birinin böyle bir söz söylemiş olması onun mahvolması demektir. Zira Allah'ın rızasından gayrisi için ilim öğrenmek şirktir. Bu sözün izahını şöyle de düşünebiliriz. Onu söyleyen kişi Allah'tan gayrisi derken bununla ahireti kastetmiş olabilir. Ancak Evliyaullah'tan birisi için bu da bir noksanlıktır.
Allah dostları ahiret düşüncesiyle de ameller işlerler. Ta ki aziz ve celil olan Allah'a ve onun yakınlığına erişinceye kadar. Onlar batından zahiri, asıldan fer'i alırlar. Önce avama mahsus sofralara oturtulurlar. Peşinden de Allah'ın fazıl sofrasına alınırlar. Bir halet içinde iki çeşit yemek yerler. Avama ikram edilen nimetlerde onlara katılırlar. Şanı yüce olan Allah bir husus için seni murad ettiği zaman o hususa seni hasırlar. Kim ki benim ilk halimi bildiği halde sohbetlerime gelmez ve benden kaçarsa hata etmiş olur. Evliyaullah kendilerinden zuhur eden bir kerameti birisi gördüğü ve gördüğünü kendilerine söylediği zaman ölünceye kadar o kişiyle bir daha konuşmazlardı. Herhangi bir kul uzun müddet Allah yolunda güzel ameller işlese de bir gece kendisine Allah'tan bir sır gelse ve bir keramet verilse, o da hemen sabahleyin bunu sağa sola söylese, o hal kendisinden derhal geri alınır. Allah'a yeminle söylerim ki kişi bir şeydir, ilimle keramette bir şeydir. Keramet sahibi kerametini gizlemekle emrolunmuştur. Ta ki onu açığa vurmasında bir mahsur bulunmadığına dair manevi izin gelinceye kadar. Bu durumda da yine Allah'la birlik olan kalbini ve özünü muhafaza etmesi, onu bozmaması gerekir. Aksi halde keramet hali geri alınır. Kalbine dünyanın güzelliği, zineti ve sevgisi gelirse sen ondan kaç, sıyrıl. Sen dünyaya gönül vermezsen hiç şüphesiz o senin peşinden gelecek, ondaki kısmetlerine muhakkak nail olacaksın. Bu sırada dinleyenlerden biri dedi ki, çocuğun memeden kesilmesi zor olduğu gibi alışkanlıklardan kurtulmak da zor. Abdülkadir Geylani Hazretleri ona cevaben söze başladı ve şöyle dedi. Sakın ha böyle düşünme. Zira alışkanlıklardan kurtulmak ancak anasından ve onun memesinden başka bir şey bilmeyen tıfıllar için zordur. Büyükler içinse durum hiç de böyle değildir. Düşünen ve yemeği içmeyi bilen birisi iğne deliği kadar dar olan meme ucundan çıkan o sütü almaya yanaşmaz. Sen süratle Allah'a yönel, onun kapısına koş. Umulur ki onun dostlarından ve içi temiz ve pak kullarından olursun.
Allah seni nefsinin ve Allah'ın sevgisinden gayri şeylerin tasallutundan kurtarır. Öyle ki kalbin nefsten ve dünya sevgisinden temizlenir. Onları anıp durmaktan kurtulur. Onlardan tamamen kopar. Kalbinde onların sevgisinin yerini Allah'ın sevgisi alır. Nihayet kalbin Rabbinin sevgisi ve ünsiyetiyle iyice dolup masivadan tamamen koptuğu zaman nefste, dünyada hizmetçi olarak senin emrine verilir. Sana gelirler. Beraberlerinde senin her türlü ihtiyaçlarını da getirirler. Sana tatlı bir dille hitap ederler. Nasiplerinin yerlerini söylerler. Ey Iraklılar! Ey dünya ehli! Her lahza dünyanın nimetlerinden daha çok yararlanıyorsunuz. Benim evde asılı durmakta olan elbiselerim var. Hangisini dilersem onu giyiyorum. Benden yana selamette olunuz. Yahut size öyle bir ordu getiririm ki ona takat getiremezsiniz. Vesselam. Bidayette imanın zayıf olduğu anlarda mübahlara yanaşmamak zühttür. Nihayette imanın iyice kuvvetlenip kemal bulduğu anlarda almaksa marifettir. Geçmişlerin sözlerini bir kenara koy. Onların her biri kendi zamanlarının şeyhidir, mürşididir. Zahid, arifin çocuğudur. Helalinden bir lokma yiyecek, bütün dünyadan ve ondakilerden daha hayırlıdır. Ahirette kör tabiatın ve heva ve hevesin kalıntılarının bir çeşididir. Onu da terk edebiliyor ve yalnızca Allah sevgisine bağlanabiliyor musun? Eğer zahidin kalbi, arifin kalbinin bağlandıklarına bağlanırsa, işte o zaman zühd hali gider. Onun yerine marifet gelir. Kalbinden keder ve bulanıklık hali gider. Onun yerine safa hali gelir. Allah'a yakınlık hali gelir. Bizzat hak gelir, sebepler gider. Onların yerine sebeplerin sebebi gelir. Müsebbip gelir. Yine bu andan itibaren ona sebat gelir, devamlılık gelir ve varır Allah'ın kapısına oturur. Oradan halka Allah'ın emirlerini emreder, nehilerini nehyeder. Düşmanları olan nefs ve dünya sevgisi şifa bulurlar. Eğer senin Allah yolunda ilerlemene engel olan düşmanlarını yere sermek istersen hemen tevbe et. Allah sevgisine bağlan. Başka şeylerin sevgisinden sıyrıl. Allah sana şahittir. Nereye yönelirsen o seninledir. İbni Ata şöyle dua ederdi. Allah'ım dünyadaki garipliğime acı.
İki çeşit ölüm vardır. Bunlardan biri avam tabakasının bildiği ölümdür. Bu ruhun bedenden ayrılması demek olan ölümdür ki herkesçe bilinmektedir. Bir de havas, yani seçkinler tabakasınca bilinen bir ölüm vardır ki bu da hevai duyguların, nefslerin, kör tabiatların ve kötü adet ve alışkanlıkların ölmesi ve yok olması demektir. Bunda kişi kendisi yaşamaktadır. Ruh bedendedir. Ancak biraz önce saydıklarımız kişiden yok olmaktadır. Bu tür ölümde kalp dirilir, hayat bulur. Kalp dirilip hayat bulunca Allah'ın yakınlığı gelir. Allah'ın yakınlığı gelince daimi hayat gelir. İşte o zaman o kişiyle ölümü anma arasında onun batınında kendisine mahsus bir hususiyet bulunur. Bu kişi diğer insanlara ölümü hatırlatır. Onlarla birlikte zahiren ve hükmen kendisi de hatırlar. Ben sizi öyle görüyorum ki zahirleriniz vahdaniyete yani Allah'ın birliğine şehadet ediyor. Batınlarınızsa bunun aksi bir tutum içinde bulunuyor. Yüzleriniz Kabe'ye yöneliyor. Fakat kalpleriniz paraya yöneliyor. Korkan bütün gece boyunca yol alır. Allah'tan korkan onun yolunda durmadan gider. Hani korku nerede? Allah'ım sen bize halas, kurtuluş ver. Şeytan kalbe vesvese verir. Allah'a kulluk için kendi dünyalarına çekilenler yeryüzünde halkın arasındadırlar. İtaat ve taat içinde Allah'a koşarlar. Allah'ı zikrettiğin zaman sen bir muhipsin. Yani Allah'ı sevensin. Allah'ın seni zikrettiğini duyduğun ansa mahbubsun. Yani Allah katında sevilensin. Allah'ı dilinle zikrettiğin zaman sen bir naipsin, vekilsin. Kalbinle zikrettiğin zamansa sen bir saliksin. Allah yoluna düşen ve Allah yolunda gidensin. Onu özünle zikrettiğin zamansa sen bir arifsin. Sen kötü huylarını düzeltip güzelleştirmedikçe salihlerle sohbete katılmamalısın. Dünyevi menfaatler senin için mesele olduğu müddetçe onların sohbetinden istifade edemezsin. Önce kalbindeki dünyevi menfaat endişelerini at. Ondan sonra onlarla sohbete katıl. Zira kalbinden dünyevi menfaat endişelerini çıkarmadığın müddetçe onların sohbetlerinde sebep olacağın fesat, sağlayacağın salahtan daha fazla olur. Allah dostlarının sohbetlerinde Allah rızasından gayri her şeyi bırak. Allah'ın rızasından başka maksatlar için sevme. Onun rızasından başka maksatlar için sohbete katılma. Onların safına Allah'ın rızasından başka bir maksatla katılma.
Ey habislerin habisi, ey ahmak! Suratın ne de çirkinleşmiş. Sana göre bir Yahudi veya bir Hristiyan benden daha sevimlidir. Horasan'dan gelen ve zahirini temizlemiş fakih görünüşlü bir deccal senin nazarında benden daha sevimlidir. Ey Allah'ın kulları! Daimi ebedi hayata geliniz. Hiç zeval bulmayan yardımcıya geliniz. Ebediyen kapanmayan kapıya geliniz. Ebediyen zeval bulmayan gölgeye geliniz. Hiç eksilmeyen meyveye geliniz. Bu hallerin tevil ve tefsirini Allah'tan başkası bilmez. Ey nefsani duygularını, zevklerini ve heveslerini azdırmakla meşgul olan kişi! Hayırlar senin arkandadır. Bizim irademizin sıdkının ateşine yan. İşte o zaman perdeler kalkar, kapılar açılır. Aramızda hiçbir perde kalmaz. O zaman bizi gördüğün gibi aynen Hakk'ı da görürsün. O zaman kısmetlerin libasına bürünürsün. Ey evliyalık iddiasındaki kişi! Bu iddiadan vazgeç. Zira senin iddia ettiğin o evliyalık öyle bir sancaktır ki başına büründürülür. Bir nidacı sana nida ederek der ki, evliyalık fiil, hareket ve amellerdir. Evliyalık fiille olur, amelle olur, sözle olmaz. Evliyalık kişinin batınının binasıdır. Korunması da kalbin Allah'a bağlı kalmasıdır. Anahtarlarıysa imandır. Hakikatine gelince senin ondan haberin bile yoktur. Allah'ın seçkin kullarından birinin eteğine yapış. Allah'a kulluk köşesine çekilmiş olanlardan birine sarıl. Onlardan bir lokma isteme. Ta ki onların mana libaslarını giymen ve onlarla beraber olabilmen için sana imkan ve zemin hazırlasınlar. Eğer bu şekilde bir müddet onlarla birlikte bulunursan belki de Allah'a yakın olabilir, manevi yüksek merhaleler kat edebilirsin. Eğer manevi mertebelerde hayli ilerler ve kalbine bir takım varidat-ı ilahinin geldiğini görürsen hemen gözlerini yum. Sakın onları hiç kimseye söyleme, ifşa etme. Hal ve makamlarının derecelerine göre Allah dostlarının kalplerine muhtelif varidat-ı ilahi gelir. Allah dostlarının iç alemleri değişik olduğu için dış alemleri de değişir. Allah dostlarının sırlarına muttali olan mürit bir nevi kör olmalı, sağır olmalı, kendinden geçmiş olmalıdır. Eğer mürşidinin nazarında bu müridin necabeti ortaya çıkar ve edepliliği tahakkuk ederse belki de mürşidi kendi manevi giysilerinden bazılarını onun kalbine giydirir. O zahiriyle Allah'a dua eder. Kalbi ise Musa aleyhisselamla Yuşa bin Nun aleyhisselam gibidir.